Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda alternatif akımla ilgili soru çözümüne devam edeceğim. Şekildeki görüldüğü gibi bakın bir tane sığacımız var. Bu sığaç yüklenmiş. Anahtarımızı kapattığımız esnada, yani T eşittir 0 anında anahtarı kapatıyoruz. Anahtarı kapattığımız esnada sığaç aniden boşalmak isteyecektir. Sığaçların özelliği neydi? Aniden şarj, aniden deşarj olur. Yani anahtarı kapattık, aniden deşarj olmak isteyecek. Fakat bobinde oluşacak olan öz indüksiyondan dolayı aniden deşarj olmasını engelleyecektir. Dolayısıyla akım bu şekilde bakın parabolik olacaktır. Şimdi bunu kapattık. Anahtar bakın akım yönünde, akım yönü bu şekilde, akım yönü bu şekilde başlayacaktır. Şimdi burada yine akım yönü burada aynı yönlü. Fakat akımın yönü biliyorsunuz elektronların hareket yönünün tersidir. Elektronlar bu kutuptan bakın böyle ne yapacak? Hareket etmeye başlayacak şu an. Şimdi tam I maksimum olduğunda, yani şu bobin ile sığaç arasındaki akım I maksimum olduğunda, I maksimum olduğu esnada sığaçta yük kalmayacaktır. Sığaçtaki bütün enerji bobinde depolanmıştır. Bobinin manyetik alanında depolanmıştır. Sığacın elektrik alanındaki depolanmış olan enerji T bölü 4 anında bobinin manyetik alanında depolanmıştır. Nasıl oldu bu? Anahtar kapatılınca hemen akım oluşmaya başladı devrede. Devrede akım oluşmaya başladı. Bobindeki öz indüksiyon akıma karşı koyacak şekilde olduğundan dolayı Lenz yasası gereği akımın ani artmasını engelledi. Ani artışını engellemiş oldu. Dolayısıyla sığaç aniden boşalmamış oldu. Şimdi T bölü 4 anına yaklaştıkça bakın akımın değişim hızı azalıyor. Tam T bölü 4 anında, yani kondansatörde yük kalmayınca akım maksimum değerine ulaşmış oldu. Bunu belirtmiş olalım. Bu durumdan sonra akımın yönü değişmiyor. Akımın yönü değişmiyor. Aynı şekilde akım devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Akım bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. T bölü 2 anına kadar. Burası son durumda artı Q yüklenmiş olacak. Burası da eksi Q yüklenmiş olacak. T bölü 2 anına kadar. T bölü 2 anında burası artı Q, burası eksi Q yüklenmiş oldu. Tam bu esnada devredeki akım artık ne oldu? 0. Şu an devredeki akım 0 oldu.
0 T eşittir 0 anından T bölü 2 anına kadar akımın yönü değişmedi. Ama akımın büyüklüğü görüldüğü gibi parabolik olarak değişmiştir. Burada da yine öz indüksiyon tam bakın T bölü 4 anında öz indüksiyon sebebiyle akım azaldığı için öz indüksiyon bu defa akımla aynı yönlüdür. 0 T bölü 4 anında ise öz indüksiyonla akım ters yönlüdür. Anahtarı kapatınca devredeki akım artışı olduğundan dolayı bobindeki öz indüksiyon akıma terstir. T bölü 4 ile den itibaren de devredeki akım azaldığı için öz indüksiyon akımı destekleyecek yönde, yani akımla aynı yönde oluşacaktır. T bölü 2 anından sonra bakın burası neydi? Artı Q yüklü. Bu defa da bu yönde şöyle bu yönde bir akım meydana gelmeye başlayacak. Tam 3T bölü 4 anında burada I ters yönde maksimum olacak. Yine kondansatördeki depolanmış bu enerji kalmayacak. Sıfır. Yine bobinde depolanmış oldu. Bu esnada da bakın yine akım öz indüksiyon sebebiyle aniden artış yapamadı. Ters yönde Imax yapamadı. 3T bölü 4 anında devredeki akım maksimumdur. Tüm enerji bobinde depolanmıştır. Şimdi 3T bölü 4 ile T bölü 4 anında yine akım arkadaşlar bakın aynı yönde devam ediyor. Fakat bu defa akım azalıyor. Yine öz indüksiyon bu defa akımla aynı yönlü. Akımla aynı yönlü. Çünkü akım azalırken öz indüksiyon akımla aynı yönlüdür. Tam T anına gelince de tam başlangıçtaki gibi bakın burası eksi Q yüklü oldu. Burası da artı Q yüklü oldu. Çünkü bir periyotluk zaman geçmiş oldu. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Şimdi 0 yayımız şu şekilde. Ben bunu şu şekilde bakın artı R'ye doğru buradan buraya giderken T bölü 4. Tekrar buradan buraya gelirken T bölü 4. Yani şuraya gelmiş gibi düşünebilirim. Buradan eksi R'ye gelirken T bölü 4. Tekrar O noktasına gelirken T bölü 4 cisim yine aynı noktaya gelmiş oldu. Bu olayı biz basit harmonik harekete benzetebiliriz. Periyodik titreşim hareketine benzetebiliriz. Neticede şunu söyleyebiliriz. Enerjinin sığaç ile bobin arasına gidip gelmesi sarmal bir yayın titreşim hareketine benzetilebilir. Eğer bu ortam sürtünmeli olsaydı bu titreşim belirli bir zaman sonra ne olurdu? Sönümlenirdi. Eğer buraya da biz bir direnç bağlarsak bu enerji eşittir R I kare T'den akımdan dolayı direnç enerji harcayacaktır. Eğer buraya bir direnç bağlarsak dolayısıyla enerjisi bunun belli bir zaman sonra sönümlenecektir. Ama burada direnç olmadığı için sürtünmesiz ortamdaki bakın bu yayın git gel git gel git gel şeklinde devam ettiği gibi burada da devam edecektir. Ufak ayrıntıyı belirtmiş olalım. Şimdi ben bu anlattıklarımı şurada yazdım arkadaşlar. Hemen kısaca onlara da değinmek istiyorum. İdeal bobin ile, ideal bobin yani Direnci yok. Yapıldığı telin direnci yok. Biliyorsunuz bobinde de biz tel kullanıyoruz. Bu tel yapısından kaynaklanan, cinsinden kaynaklanan öz direnç, telin uzunluğu bölü kesit alanından saf direnci oluyor. Biz bunu ihmal ediyoruz genelde. İdeal bobin olduğu zaman. İdeal bobinle elektrikli sığaç şekildeki gibi bağlanmış. Anahtar kapatılınca sığaç boşalmaya başlar. Devrede oluşan akım değişimi bobinde öz indüksiyon akımına sebep olur. Öz indüksiyon kendini oluşturan etkiye karşı koyacak yönde olduğundan bobindeki oluşan bu öz indüksiyon akımı sığacın aniden boşalmasını engeller. Sığaç boşalırken devredeki akımın değişim hızı azalır. Akım maksimum değerine ulaştığı anda sığacın elektrik alanında depolanmış enerjinin tamamı bobinin manyetik alanda depolanmış olur. Şu an T bölü 4 anındayız. Bu durumdan sonra sığaç tersine dolmaya başlar. Devredeki akım azalırken bobindeki manyetik alanda azalır ama bobinde depolanan enerji azalan akımı destekler. Devre akımının yönünde değişim olmadan sığacın kutupları başlangıçtakine göre ters yüklenmiş olur. Burada sığaç tersine dolmaya başlarken, yani şunu demek istiyoruz. Burada başlangıçta artı olan kutup T bölü 4 anından sonra eksi olarak dolmaya başlayacaktır. Bunu demek istiyoruz. Enerji azalan akımı destekler. Devre akımının yönünde değişimi olmadan sığacın kutupları başlangıçtakine göre ters yüklenmiş olur. Bu da T bölü 2 anında. Zaten diğeri de bunun tam tersi olmuş olacak. Sonuçta devredeki enerji sığaç ile bobin arasında gidip gelmeye devam eder. Enerjinin bu gidip gelmesi sarmalı bir yayın titreşim hareketine benzetilebilir. Devreye bir direnç bağlanırsa bu da sönümlenen bir titreşim hareketine benzetilebilir. Evet, örneklerimize devam edelim. Yargılardan hangileri doğrudur? Sığaçtan doğru akım geçmez, alternatif akım geçer. Sığaçlar doğru akıma karşı açık anahtar gibi davranırlar. Şöyle demek daha doğrudur. Sığaçlar doluncaya kadar kapalı anahtar, dolduktan sonra açık anahtar gibi davranırlar. Dolayısıyla sığaçtan doğru akım geçmez, alternatif akım geçebilir. Akım makarası doğru akımda R dirençli bir tel gibi davranır. Bu da doğru. Yani sadece doğru akım kaynağında yapısal özelliğinden kaynaklanan bobinin şu öz direncinden kaynaklanan direnci vardır. XLS doğru akımda ne yapmaz? Olmaz. İndüktif reaktansı olmaz. Akım makarası doğru akımda R dirençli bir tel gibi davranır. Doğru. Sığacın sığası artarsa alternatif akıma karşı sığacın kapasitif reaktansı demek lazım burada aslında tam doğrusu. Sığacın kapasitif reaktansı artar demiş. Bakalım kapasitif reaktans XC eşittir 1 bölü WC. Buradan da W yerine 2Pi F yazdığımız zaman sığacın sığası arttırılırsa görüldüğü gibi kapasitif reaktans azalacaktır. Burada artar dediği için yanlış olmuş. Cevabımız 1 ve 2'dir diyoruz.
Evet. Hangilerinin artırılması gerekir? Alternatif akım kaynağına bağlı bir sığacın kapasitansının, sığacın kapasitif reaktansının demek daha doğru oluyor. Sığacın kapasitif reaktansının azaltılması için. Kapasitif reaktans XC. Burada yazalım. XC eşittir 1 bölü VC'den. Omega yerine 2pi F yazarsak frekans, açısal frekans, F'te frekans çarpı sığası. Şimdi alternatif akım kaynağının frekansı artınca ne olacaktır bu? Azalacaktır. Sığacın kapasitansının kapasitif reaktansının azaltılması için. Evet, bunu azaltmak istiyoruz. Oldu. Şimdi gelelim sığacın levhalar arasındaki ortamın yalıtkanlık katsayısı ve sığacın levhalar arasındaki uzaklık. Cuma'ya, Emir, Arda, Deniz'de. Şimdi ben burada bunu azaltmak istiyorsam bunu ne yapmam gerekiyor? Arttırmam gerekiyor. O zaman sığacın levhalar arasındaki ortamın yalıtkanlık katsayısını arttırdığım zaman ne oluyor? C artıyor. O zaman bu da olur. C'nin artmasını istiyorum. Sığacın levhalar arasındaki uzaklık Cuma'ya, Emir, Arda, Deniz'de. Bu yalıtkanlık katsayısı levhaların yüzey alanı, levhalar arasındaki uzaklık. Bu arttığı zaman bu azalacaktır. Oysa ki ben bunun artmasını istiyordum. Bu olmayacaktır. Cevabım 1 ve 3 oldu. 1 ve 3'ü arttırma. Evet, 1 ve 3 bunu sağlıyormuş. Örnek, alternatif akım devreleri için akımın frekansı azaldıkça bobinin indüktif reaktansı azalır. Demek daha doğru olacak. XL eşittir 2pi F L omega L'den yazdığımız zaman. Frekansı azaldıkça görüldüğü gibi bakın indüktif reaktansı azalır. Doğru. Sığacın sahası arttıkça kapasitif reaktans 1 bölü 2 pi FC. Bu sığacın sahası arttıkça görüldüğü gibi kapasitif reaktans azalır. Bu da doğru. İndüktif reaktans sığacın direncini ifade eder. Bu yanlış olmuş. İndüktif reaktans bobinin arkadaşlar, bobinin direncini ifade eder. Dolayısıyla yanlış. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Diğer örneğimiz alternatif akım devreleriyle ilgili olarak verilen frekans değişimi saf direnci etkilemez. Yani R'yi etkilemez. Doğru. Sabit gerilimde empedans büyüdükçe devreden geçen akım şiddeti azalır. Ohm kanununu yazacak olursak voltaj sabit. Buraya direnç yerine bileşke direnç dediğimiz Z'yi yazalım. Bileşke direnç olarak düşünebiliriz. Akım bu sabitken empedans büyüdükçe evet akım ne olur o zaman? Azalacaktır. Bunu da doğru diyoruz. Kapasitans yani kapasitif reaktans demek daha doğru burada. Kapasitif reaktans sığacın Sağacın direncini ifade eder. Dolayısıyla bu yanlış olmuş. Bunun cevabı da 1 ve 2 doğrudur diyoruz. Diğer sorumuz saf direnç, bobin ve sığaç ayrı ayrı özdeş alternatif akım kaynaklarına bağlanmıştır. Buna göre hangi devrede oluşan akım gerilimin frekansına bağlıdır? Burada frekanstan etkilenmiyor buradaki akım. Çünkü R etkilenmediği için buradaki X L eşittir 2 pi F L olduğunda frekanstan etkilendiği için bu etkilenir. Frekansa bağlıdır diyoruz. Bu bağlı değildir dedik. Buradan da bakalım. Kapasitif reaktans, bu indüktif reaktans, bu da kapasitif reaktans. 1 bölü 2 pi F C görüldüğü gibi frekanstan etkileniyor. Cevabımız o zaman bobin ve sığaç devreleri olacaktır. Evet, bobin, sığaç ve lamba. Şu lambamız direnci 4 olmuş lamba ile alternatif akım üreticileri kullanan şekilde devre kurulmuştur. Buna göre lambanın maksimum parlaklıkta ışık vermesi için, lambanın maksimum parlaklıkta ışık vermesi demek rezonans demektir. Rezonansta ne oluyordu? Evet, Z minimum şöyle yapalım. R, X, L ve X, C bunlar birbirini götürünce Z minimum oluyor. I eşittir V bölü Z'den bu minimum olunca bu da maksimum olacaktır. Akım da maksimum olacaktır. Tabii etkin akım diyebiliriz. Şimdi o zaman kısacası rezonans olacakmış. Faz farkı yok bir de burada. Akım ile gerilim arasında rezonans durumunda faz farkı olmadığını da belirtmiş olalım. Rezonans durumunu değişik ifadelerle bu şekilde belirtebiliyor. İşte maksimum parlaklıkta ışık vermesi için, maksimum akım geçmesi için, devrede maksimum güç çekilmesi için, Z'nin minimum olması için gibi. Şimdi burada o zaman XL ile XC'nin eşit olduğunu, burası 2 pi FL, bu da 1 bölü 2 pi FC. Frekans buradan 1 bölü 2 pi LG düzenleyince burada da periyot eşittir 1 bölü F olduğu için periyodu da 2 pi LG şeklinde yazabiliriz. Şurada yazalım. 2 çarpı pi kalsın. L 0,5 yani 1 bölü 2 yazabilirim onun için. Buraya da 32 bölü 100 yazabilirim. Buradan da T'miz 2 pi çarpı 16 4 çıkar. Şunları sadeleştirdim. 16 oldu çünkü. O 4 çıkar. %10 çıktığı için böldüğümüz zaman 4 pi bölü 5 saniye sonucuna ulaşırız.
Bobin, sığaç ve lamba. Doğrusal akım ve alternatif akım üreticilerine şekildeki gibi bağlanmışlar. Buna göre hangi devrelerdeki lamba sürekli ışık verir? Şimdiki buradaki lambamız bu şu K lambası, L lambası, M lambası ve N lambası diyelim. Buradaki ister doğru akım kaynağı bakın, isterse alternatif akım kaynağı olsun, akımın geçmesini engelleyecek bir durum olmadığı için bu ışık verir. Bu da ışık verir. O zaman K ve L ışık verir. Buradaki ise bu sığaç doluncaya kadar ışık verir. Ama burada sürekli ışık vermesini istiyor. Dolduktan sonra ışık vermez. Doğru akımda. Çünkü sığacımız doluncaya kadar kapalı anahtar gibi, dolduktan sonra açık anahtar gibi davranır. Bu özelliği unutmayalım. O zaman M ne yapmayacakmış? Işık vermeyecekmiş. Sürekli ışık vermeyecekmiş. Burada da alternatif akım kaynağı olduğu için akım sürekli yön değiştirdiğinden dolayı sığaç dolar boşalır, dolar boşalır. Dolayısıyla bu lambamız ışık verir diyoruz. O zaman cevabımız K lambası, L lambası ve N lambası Ni'de sürekli ışık verir diyoruz. Bobin, saç ve lamba. Alternatif akım üretici kaynağı kullanılarak şekildeki devre kurulmuş. Devrede gerilim akımdan öndedir. Gerilim akımdan öndedir. Bunun anlamı şu. Evet. Gerilim akımdan öndeyse demek ki indüktif reaktans kapasitif reaktanstan büyüktür. Lambanın daha parlak ışık verilmesi için, yani maksimum parlaklıkta ışık vermesini istiyorsak o zaman ne olacak? Rezonans durumuna getirecek. Rezonans durumuna nasıl getirebiliriz? XL'yi azaltarak, yani XC'yi artırarak. O zaman dikkat. Burada şunu yapmamız lazım o zaman. XL eşittir 2 pi FL. Bakın alternatif akımın periyodu. Şimdi ben frekansı azalttığım zaman periyodu ne yaparım? Arttırmış olurum. Dolayısıyla frekansı azalttığımda bu azalmış olur. Bunun da artması da işime geliyor. Bakalım oradan nasıl olacak bir sonuca varacağız. 1 bölü 2 pi f c. Bunun azalması demek kapasitif reaktansın artması demektir. O da o şekilde de eşitleyebilirim. Demek ki o zaman şu bir doğruymuş. Yani frekansı azalttığım zaman bu biraz azalır, bu da biraz artar, eşitlenebilir. Ben bunların neticede ne yapılmasını istiyorum? Eşitlemesini istiyorum. Rezonansta XL eşittir XC olsun. Değil mi? Tamam. Sığacın sahası azaltılmalı. Sığacın sahası azaltıldığı zaman da bakın, sığacın sahası azaltıldığı zaman da kapasitif reaktans artacaktır. O da benim için işime gelir. Demir bir çubuk bobinin içine yerleştirilmeli. Şöyle bobinin içerisine demir bir çubuk yerleştirdiğimiz zaman XL eşittir 2 pi F L. Bu L'nin arttırılması anlamına gelir. Öz indüksiyon katsayısı dediğimiz bunun arttırılması anlamına gelecektir. Dolayısıyla indüktif reaktans artacaktır. Oysa ben azalmasını istiyordum. O zaman cevap veriyoruz. 1 ve 2'ymiş sorunun cevabı. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Başarılar dilerim.